Okullar açılırken anne babalara 5 tavsiye. Pedagog, Aile Danışmanı Adem Güneş, anne ve babalara okula başlayan çocuklara dair tavsiyelerde bulundu. Güneş'in sözleri şöyle. 1. Uykusuz çocuk derse konsantre olamaz. Uzun bir yaz döneminden sonra çocuğunuzun bozulan uyku alışkanlığını yeniden düzenleyin. Okul çocuğunun en büyük ihtiyacı uykudur. İlköğretim çocuklarının uyku saatinin en geç 21.30 olduğunu unutmayın. 2. İlk gün okula siz götürün. Çocuğunuzu ilk gün okula sizin götürmeniz ona kendini iyi hissettirir. Okula adaptasyonu kolaylaşır, okulu güvenli bir alan olarak kabul eder. 3. Öğretmeniyle selamlaşın, konuşun. Çocuklar, anne babaları ile öğretmenlerinin tanışıyor olmasından kendilerini güvende hissederler. Anne babasının tanıdığı bir öğretmen, çocukla daha kolay etkileşime girer. 4. Okul dönüşünde heyecanına ortak olun. Çocuğunuzun okul dönüşü anlatacaklarını merak içinde dinleyin. Duygularına ortak olun, anlattıklarının içinde olumsuzluklar varsa onu o an eleştirmeyin. Yanlışın düzeltilmesi, duyguların paylaştığı sırada olmayacağına dikkat edin. 5. Ödev çocuğunuzla aranıza girmesin. Çocuğunuzun ilk günü konuşma konunuz. Ödev, eğitim, ders olmasın. Çocuğunuzla arkadaşlarını konuşun, okulda oynadığı oyunlarını konuşun, o okuldayken siz neler yaptığınızı konuşun. Çocuğunuzla eğitim dışında konuşmak, onun kaygısının azalmasına katkı sağlayacaktır.